Merhabalar. Şimdi aydınlanma sorusuyla beraberiz sizinle. Hemen şöyle bir bakalım sorumuz neyi gösteriyor. K ve L noktaları arasında diyor bir ekran var, bir düzlem var. Bu ekranda her iki kaynağın oluşturduğu aydınlanmalar birbirine eşitmiş. O halde ne yapmamız gerekiyor? Hemen buradaki formülümüzü yazmamız gerekir. E1 eşittir E2. I bölü R kare formülü aydınlanma formülüdür. Hemen onu sizinle beraber paylaşalım. 2I bölü 16 D kare. Diğer tarafta ise gördüğünüz gibi X, I bilmiyoruz ama uzaklığımız D ve karesi. Burada D kareleri gönderiyorum ve bizim işlemimizde 2 bölü 16 sadeleştirdiğiniz zaman 1 bölü 8 eşittir. Tabi i'ları da gönderdikten sonra x'e eşit oluyor. Demek ki ikinci bölümdeki bizim kaynağımızın ışık şiddeti 1 bölü 8 I kadarmış. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıda göreceksinizdir. Burada da birer tane küre verilmiş, merkezlerine ışık şiddetleri I olan kaynaklar konulmuş. Işık akılarını ve aydınlanma şiddetlerinin oranını veya kıyaslanmasını istiyor. Hemen sizinle tekrardan çözüyoruz. Burada fi'nin tabii ki ışık akısının 4pi i'ya eşit olduğunu bilmesi lazım öğrencimizin. 4pi i'ya eşit. O halde her ikisinin de merkezindeki ışık şiddetleri, kaynakların ışık şiddetleri aynıysa K'nın L'ye ışık şiddetinin aynı olmasından dolayı ışık akılarının da aynı olduğunu düşünebiliriz. Hemen bir baktığımız zaman ışık akılarının aynı olduğu sorunun şıkları A ve B. Gelelim aydınlanmalara. Aydınlanmada I bölü R kare formülünü uyguluyoruz. Az önce yukarıda da yine konuşmuştuk. I bölü R karede burada 1 bölü 4 çıkacaktır. Burada ise 1 çıkacaktır. O halde kaynağımızın burada I ışık kaynağımızın K'da oluşturduğu aydınlanma küçüktür kimden? L'den diyebiliriz ve cevabımız A'dır.